Dersimiz başlamıştır. Nerede katılımcılarımız? Tamam. Örnek 45'te kalmışız en son. Ne diyor burada bir görelim. Bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz.
Hocam iki cinsinden yazalım. İki üstü olarak yazalım.
Öncelikle burada şu şeyi hatırlatayım ben. Dediğim doğru. Ama önce şunu bir hatırlatayım.
Eksi bir üstü yaparak ters
Eğer A üzeri x diyeyim bari. A üzeri x ile B üzeri y. Yok pardon, tabanlar aynı olacak. A üzeri x, A üzeri y değil mi?
A üzeri.
Bunlar birbirinden küçükse x ile y için, yani kuvvetlerle alakalı hangi durum geçerli? Tabanlara bağlı. Eğer tabanlar şöyle olursa x y'den küçüktür. Böyle olursa x y'den büyüktür diyorduk. 9'da belki hatırlarsınız, görmüştünüz.
Evet.
O da neye bağlı? Bir sayının kuvveti alındıkça küçülüyorsa o sayı basit kesirdir.
Tabanı.
Kuvvet alındıkça büyüyorsa zaten o bileşik kesir. Normal bir şeydir. Tabii bu pozitif sayılarda geçerli. Negatiflerde bazen eksi bazen artı olduğu için onda düzenli bir şey yok. Bunlar A ve B, A tabanı pozitif için geçerli kural. Ne yapacağız o zaman? Eğer A normal bir bileşik kesirse, yani birden büyük sayıysa, kuvveti ne kadar büyükse o kadar büyük olduğu için eşitsizlik aynen korunacaktır. Bu durumda Y daha büyük demektir ki kuvvet daha büyük olsun ve X, A üzeri x'i geçsin. O halde tabanlar yok edilir. X küçük Y diyebilirsiniz. Eğer A, yani tabanımız basit kesirse 0 ile 1 arasındaysa o zaman işte tabanları yok ettiğimizde eşitsizlik yön değiştirir. Çünkü tabanı birden küçük olduğu için ters çalışır yani bu zaman her şey. Kuvvet aldıkça küçüldüğü için o halde aslında şu daha büyük bir sayı demektir. Yani x büyüktür y diyoruz. Bu hatırlatma yaptıktan sonra şimdi ona gelelim. Burada tabanı hepsini 2 yapabiliriz. Çünkü 2 müsait. 1 bölü 2'de ters çevirirsek 2 olacaktır. Fakat tabi ters çevirince bunun eksi olduğunu unutmayalım değil mi?
Eksi bir üstü olarak alırız.
Öyleyse başlıyorum yapmaya.
Evet.
2 yaparsam bunu önüne eksi gelir. Yani x eksi 5
Eksi
X eksi 5.
yazabilirim.
5 artı
Eksi 5 artı x ile x eksi 5 aynı olduğu için bunu yazdım ben. Öteki de doğruydu. Ve burası 4'ü de 2 üzeri 2 diyelim. Ve 2 üzeri 2x eksi 8. Şimdi tabanları aynı ve tabanları birden büyük olduğuna göre tabanları yok edip sadece kuvvetleri normal hiç eşitsizliği yön değiştirmeden sıralayabiliriz demektir bu. Yani x eksi 5 o zaman 2'den küçüktür. 2 de 2x eksi 8'den küçüktür. Aslında burada bir eşitsizlik sistemi mevcut. Yani birden fazla eşitsizlik var. Tek seferde çünkü bunu çözemeyiz. Ne yapacağız? Parça parça çözelim.
Kırmızı olan kısım burayı çözsün. Yeşille de diğer tarafı çözelim. Yani x eksi 5 küçüktür 2 ise eksi 5'i karşıya atarsam x küçüktür 7.
7.
Bir de yeşil olasın. Yeşil de şurayı çözelim değil mi?
1 ile 2x eksi 3 aralığına bakıyor.
Burada karşıya atarsam bu da 10 olur.
X büyüktür 5'ten hocam.
Yani evet, x büyüktür 5 ya da 5 küçüktür x de diyebiliriz. Artık x'i şöyle ortaya aldığımda sağına ve soluna ne yazacağım ortaya çıktı. Sağına 7 yazacağım. Yani 7'den küçük olduğu için soluna da 5 yazarsam 5'ten de büyükmüş. Bu durumda bu eşitsizliğin çözüm kümesi 5, 7 açık aralığı diyebiliriz.
6.
Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı?
Evet. Yok arkadaşlar.
Alacağı tabii tam sayılar sorsaydı özel olarak cevap ne olurdu?
Aldım.
Sadece 6. Başka çünkü alacağı tam sayı yok bu aralıkta. Ama sonsuz tane gerçek sayı olduğunu da görebiliyoruz. Çünkü tam sayı demediği müddetçe biz bunları gerçek sayı gibi düşüneceğiz. Bu soruya bakalım bir de. Bu soru da biraz ilginç mi? Bir çember etrafına 1'den 46'ya kadar doğal sayılar herhangi bir şekilde sıralanmıştır. Herhangi ardışık dizili 5 sayının toplamı en az A'dır. Buna göre A'nın değeri en çok kaçtır demiş. Bu kadar ilginç bir soru. Bakalım. Çember.
Hocam rastgele veriliyor.
Evet, rastgele düşüneceğiz herhalde burada.
Değil mi? Evet. O zaman büyük sayıları ardışık olarak veririz.
Ama herhangi dediği için hepsini düşünmemiz lazım. Yani şöyle A1, A2, A3 diye böyle gidelim. Hangi sayı olduğu önemli değil de biz şimdi A46'ya kadar gelelim. Tüm sayıları böyle yazdık. Sayılar rastgele dizildiği için 1, 2, 3, 4 diye yazarsak olmaz. Çünkü belli olmuyor bazen. Rastgele düşündüğümüz için öyle yapalım. Böyle 46 tane dizdik. A45 de burada olsun. Herhangi ardışık dizili 5 sayının toplamı. O halde biz bütün hepsini düşünmemiz lazım. Yani A1'den başlayalım mesela. A1. Burada sayıların ne olduğu önemli değil. Değerlerini bilmiyoruz ama rastgele ardışık yazdık. A4 ve A5. Ve bu 5 sayının toplamı en az A'dır.
En az
O halde bunlardan bir A sayısı küçük eşittir diyelim. Toplamını en az diye A'ya denkledim. Yani A sayısını burada yazdım. Ama bir de diğer olabilirdi. A2'den başlayabilirdik ardışıklara. A2 çünkü herhangi diyor ya, herhangi bir şekilde sıra, herhangi ardışık dizili 5 sayı diyor. A2'den de başlayabilirdim. A2, A3 veya yazayım bunu da sonra sileyim.
A3.
A4, A5, A6. Böyle böyle gideceğim. Ta ki nereye kadar?
A45'ten başlarsam 45, 46, A1, A2, A3 derdim. O halde 46'ya kadar gideceğim. Yani en son A46 olduğunu varsayalım. O zaman bu A1, A2, A3 ve A4. Yani bütün aslında ardışık dizilerin hepsini yazdım. Ve hepsi küçüktür A dedik. Bunlar küçük eşit pardon. Şimdi bunları alt alta bir toplasak ne olacak merak ettim. A1, A2, A3 değil mi? Kaç tane? 46'ya kadar. Bu da A1 burada olduğu için A1, A2, A3. Şurada da bir yerde 46 var. O da 46'ya kadar. Yani burada aslında 46 5 tane ne var? Hepsinde olduğu için bir tane A1, A1'den A46'ya kadar. Bir tane buradan gelir. Bir tane buradan. Yani toplam 5 tane geliyor. O 5'ten geliyor aslında burada. A1 artı A2 artı A3 nokta nokta A46. Birinde bir dizi de burada var. İkinci dizi, üçüncü, 4, 5. Yani 5 tane ondan geliyor. Peki burada kaç tane A var? Alt alta yazdığımızda.
5 tane. Ama yok 46.
Kaç? 46 tane değil mi? Çünkü A1'den A46'ya kadar gelmiş. İlk terim ve son terim belli olunca birden de başladığı için direkt kaç tane olduğunu veriyor. 46A diyelim. Şimdi bir de şurası lazım işte. A1'den A46'ya kadar olan sayıların toplamı bulunabilir mi? Sayıların değeri belli olduğu için bulunabilir sanki. 1'den 46'ya kadar olan sayıların ardışık şekilde gitmiş. Toplamını bilen, formülünü bilen var mı?
N çarpı n eksi 1 bölü 2 değil mi?
N artı 1'di değil mi? Doğru.
N artı 1.
Yaklaştım.
N artı 1.
46A eşittir diyelim. Pardon, burada küçük eşit var. Onu da yazayım. Küçük eşittir. Bu 5 zaten var formül şeyden gelen. Öteki de o zaman 46 çarpı 1 fazlası 47 bölü 2 diyebiliriz.
47.
İyi bak, 46'lar sadeleşecek en azından, onu gördük. Şunun hatırlatmasını yapayım ben. 1 artı 2 artı nokta nokta n'e kadar gelirse bunun formülü n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Bu Gauss toplamıdır gençler. Gerekirse ben bu toplamla alakalı bir ders yapmak istiyorum. Nasıl, nereden geldiğini formülünü daha iyi öğrenin diye. Olayın mantığını bilirseniz formül aklınızdan çıkmaz. 46'ları sadeleştirdik. A küçük eşittir. Artık A hakkında bir bilgimiz var. 5 çarpı 47'nin yarısından daha küçük olacakmış. Zaten bize en çok sorduğu için demek ki üst sınırı bulursak en çok değerini bulabiliriz. Peki 5 ile 47'yi çarpsam 2'ye bölsem kaç yapar gençler yaklaşık? 47 23,5 yapar. 23,5'un 5 katı.
23,5'un 5 katı 23, 10, 11 mi?
110.
11,75 mi? 117 gibi sanki.
Evet hocam, 117.
535, 235, 235 bölü 2.
Buçuk değil mi? Evet, 235'e doğru 117,5 yapar. 117,5. O halde A 117,5'tan küçük ya da eşit olması lazımmış. Demek ki A'nın en çok değeri, maksimum A değeri 117 diyebiliyoruz. Böyle uzun uzun çözdük aslında. Bu biraz
Hocam eşittir de var orada yalnız. Buçuk olmaz mı?
işte 117,5 ya, o yüzden buçuk olduğu için daha küçük yapmaya gerekiyor.
Ha, olmaz, tamam.
Daha küçük tabi olabilir de bize en çoğunu sorduğu için zaten. Yoksa daha küçük değerler olabiliyor. Biz mesela ardışık sayıları daha farklı yakın seçersek birbirine denk gelirse daha doğrusu küçük değer de gelebilir.
Tam sayı diyor değil mi hocam?
Efendim?
Soruda. Soruda tam sayı değerini istiyor değil mi hocam?
Toplam dediği için tabi ardışık sayı ya. Toplarsak illaki tam sayı çıkacağını oradan anlıyoruz. Yoksa demesine gerek yok. Çünkü 5 sayının toplamı diyor. Sayılar doğal sayı olduğu için bunların toplamı doğal olmak zorunda kalıyor. Gelelim diğer soruya. 47. 16 kişilik bir sınıfta matematik dersinde öğrenciler soru çözme çalışması yapacaktır. Öğrenciler matematik dersi boyunca herhalde bir öğrenciden bahsediyor. En az 20, en çok 30 soru çözebilmektedir. Buna göre gelmeyen öğrencinin olmadığı bir günde çözülen toplam soru sayısının değer aralığını bulunuz diyor. Aslında basit bir soruymuş. Diğerine göre çok basit kaldı. 16 öğrenci var. Bir öğrenci en az 20, en çok 30 soru çözebildiğine göre bu sınıfta bir günde en fazla kaç, en az kaç, en çok kaç soru çözülebilir diye sormuş.
Bir öğrencinin
Mantıken bulan var mı?
Bir öğrencininkini belirleyip 16 ile çarparız hocam.
Evet, kaç buldun?
Çarpayım hocam. 320'yi de 30 çarpı 16'da
480 değil mi?
320,
480.
Doğru. Biz de şöyle bulalım onu.
120 400.
Senin yaptığın doğru zaten. Önce bir kişiye bakalım.
480, 80.
Bir öğrenci için bakarsak çözebileceği en az soru 20, en çok da 30'muş.
20.
Bu değerleri de tabi alabiliyor. O yüzden x değeri 20 ile 30 arasında. Kapalı aralık. Şimdi biz bunu bir sınıfa genişleteceğiz. Sınıf 16 kişi olduğu için o halde 16 ile çarpalım. 16 ile çarparsak bu ucu 480 yapar. Yani 16 öğrencinin çözeceği en fazla soru sayısı 480'dir.
320.
En az da 320'dir diyebiliriz. Peki bu sınıfta bir öğrenci gelmediği durumu sorsaydı, bir öğrenci yokken ne olabilirdi?
15. 15 öğrenci var hocam. O zaman 15'e geç.
15 şey yapacağız.
Evet, ne olurdu?
Bir öğrenci gelmezse hocam 15 kişi olmuyor mu zaten? 15'e giriş etmez miydi?
Evet, 15
İşte
Ama en fazla
300.
işte 20 ile
dedilerse 15.
300 ile 450 onu istiyorum yani. 300 ile 450.
Evet.
Ya da buradan bir kişi olduğu için 20 çıkarırız 300.
Ha, onu mu istiyorsun hocam?
Buradan da bir kişiyi çıkarıp 30 çıkarırsak 450. Oradan da bulabilirdik. Ya da 15'e çarparak çıkıyor. Görüldüğü gibi basit bir soruymuş. Uzatmaya gerek yok. 48'e bakalım. Gerçek sayılar olmak üzere. Cauchy eşitsizliğini mi? Cauchy-Schwarz eşitsizliği diye bir eşitsizlik varmış. Bu gerçi aslında geometride de çok şey oluyordu da vektörler konusunda. Şimdi bu cebirsel olarak yazmışlar. Neymiş bakalım. A1, A2, A3, A'ya kadar bir sayılar. Bir de B'den bir sürü sayılar var. Bunları çapraz çarpıp toplayıp bir de kare aldığımızda bunların kendilerinin karelerini toplayıp sonra çarptığımızdan küçük çıkıyormuş.
Karesi de var.
Buna Cauchy-Schwarz eşitsizliği deniyormuş. Tabi böyle çok karışık gözüküyor ama birkaç sayı yazabilirdik mi? Yazsak mı? Neyse gerek yok sanki ya, dur. Soruyu görelim ondan sonra. Bu formülü zaten bize vermiş. Diyor ki buna göre A, B, C sayıları için, yani burada 3 tane sayı düşüneceğiz. A kare artı B kare artı C kare 27 ise A, B, C toplamı en çok kaç olabilir? Şimdi A, B, C olduğu için A kare artı B kare C'yi vermiş. Yani şu kısım bize veriyor. Yazalım. A kare artı B kare artı C kareyi veriyor. Çarpı bir şey daha diyeceğiz buraya. Ve şurası küçük eşit. Burası da artık onların çarpımları olacak. A çarpı başka bir sayı, B çarpı başka. Evet, burada da görünüyor zaten. A artı B artı C'yi istiyor. Karesi de olsun burada. Şuna benzetmeye çalıştım. Peki gençler, şuranın A artı B artı C olması için bunlara çarpılacak ya. Acaba şuradaki gruptaki sayılar kaç olmalı? Çarpınca A gelecek. Çarpınca B gelecek. Çarpınca C.
Aynı şeyler gelmez mi hocam oraya da?
Efendim?
Kendi sayıları gelmez mi yani?
Yok, yok ama o şey, bu sağ tarafı şuradan yazdım.
Hocam 1 gelir.
Ha, 1 gelecek. Çünkü sağ tarafı buradan yazdığım için
1 olabilir.
Evet.
sağ tarafı ben kendim yazdım. Aynısını yaparsam yine sağ taraf gelir. Bana sol taraf lazım ya.
Bir olarak olabilir.
Evet, buraya 1 yazarsam A'nın kendisi geliyor. 1 yazarsam gelir. Yani A, B, C ile 1, 1, 1'i düşüneceğim. O zaman sayılarımız şu olacak. A, B, C. Birinci şuradaki sıralama. Diğerleri de 1, pardon 1, 1, 1 düzeltiyorum.
Bir, bir, bir.
1, 1, 1 olacak. O halde A kare geldi. B kare geldi. C kare geldi. Burada da 1'in karesi, yine 1'in karesi ve yine 1'in karesi gelsin. Şu eşitsizliğe benzetmeye çalıştım sağ tarafına. Sol tarafta zaten A çarpı 1, B çarpı 1 ve C çarpı 1 gelmiş. Tabi burada da karesi olduğu için Yazdım.
Cevap 3.
Şu an burada zaten ne oluyor? Şunu sormuş. Şunu bize vermiş. Bunu zaten biz biliyoruz. O halde soruyu çözebiliriz. Bakalım ne olacak? A artı B artı C'nin
9 hocam.
karesi bakalım kimden küçük eşitmiş.
Cevap.
A kare, B kare, C kareyi 27 olarak vermiş. 27 çarpı bunda değeri 3 zaten. 3'tür.
81 oluyor.
81'in karekökü olacak? Değil mi? Doğru.
Evet hocam, o da 9.
Sanki bir sıkıntı yok. O halde A artı B artı C
Evet. 9'u 9 9. Evet.
80.
karekök alırsak 81.
81.
Bakayım.
9'un karesi.
Karesi.
En çok demiş zaten burada. Burada aslında birden fazla değer alabilecek de o yüzden şey yaptım ben.
Küçük eşittir.
Hatırlayalım şunu. X kare küçüktür A olsun. Bunun karekök aldığımızda bu mutlak değer çıktığı için
X küçüktür 0.
Mutlak değer A.
yani eksi A küçüktür X artı A diyorduk.
Mutlak değer.
Gerçi bunu mutlak değeri yine göreceğiz zaten biraz sonra dersimizde ama bu A artı B artı C'nin yani eksi 9 ile artı 9 arasında olduğunu söyleyebiliriz. 81'in karekökünden geliyor. Şöyle karekök alalım. Ve böylece A artı B artı C bize en çok sorduğu için 9 diyebiliriz. En az sorsaydı eksi 9 diyebilirmişiz. En çok diyelim. Maksimum A artı B artı C eşittir 9 diyoruz. Bakayım bir yanlışlık yaptık mı? Arada çarpma vardı. Yazdık onu. Kareleri kullandık. Evet doğru. 9 doğru o zaman. Geçelim. Biraz aslında zor bir soru gibi duruyor ama tabii formüle bakınca öyle gördük. Bence biraz zor bir soru gibiydi. Gelelim birden AB'ye kadar olan sayılarla başlayan sorumuza. Kaçıncı soru? 49. Kaç soru kalmış? 50. Evet, bir soru kalmış. Bunu bitireceğiz o zaman. Birden AB'ye kadar olan sayılar A satırı B sütunu olan tabloya aşağıdaki gibi yazılmıştır. Burada sen geçen ders şeyde 11B'de görmüştük zaten. Şurayı yanlış yazmışlar. A satır değil A sütun demesi lazım. Çünkü sütunlar böyle. Dikey. Sütun 1, 2, 3, 4 A'ya kadar gitmiş. Yani A tane sütun var. B tane satır olması lazım. Onu tekrar düzeltelim. Satırlar böyle olacak. Neyse o önemli değil zaten ama teknik olarak yanlış yazmışlar. Düzelttik. Tabloya aşağıdaki gibi yazılmıştır. 21 sayısı falan onları geçelim. Şimdi 1, 2, 3, 4 diye yazıyor. Sıralı. A'yı bitince sonra artırarak tekrar devam ediyor. A artı 1, A artı 2 de gidiyor. Yani şöyle düşünelim. Bir örnek vereyim. Şayet 1, 2, 3, 4, 5, 6 sütunlu bir şey olsaydı tablomuz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğer satıra tekrar ne yapıyoruz? 7, 8, 9, 10, 11, 12'de gidecektik. Yani burası 13 olacaktı böyle. Bakın A, 2A. 6 sütun olduğu için.
Yani örnek olarak burada verdim daha iyi anlayın diye. Geçelim bunu, artık yazmaya gerek yok. Şimdi burada verilmiş. Diyor ki 21 sayısı 3. satırda. Yani 3. satır şurasıysa 21 burada bir yerdeymiş. 40 sayısı 5. satırda. 5. satırda burada bir yerde. Ve 104 sayısı da son satırdaymış. Yani burada bir eşitsizlik kuracağız. Niye? Çünkü 3. satırın en son sayısı kaçtır?
Şu
3A'dır değil mi? O halde ben 21 için şunu diyebilir miyim? 21 3A'dan küçük ama 3A olabilirdi. Değil mi? Peki 21 için kimden garanti büyük diyebilirim?
Evet.
Burası 2A artı 1'den büyük diyemem.
A artı 1'den
2A artı 1'e büyük eşit diyebilirim ama eğer garanti büyük istiyorsam 2A'dan büyük diyebilirim.
2, 2
Değil mi? Şu satır çünkü 2A ile bittiğine göre buradan sonraki sayılar mutlaka 3. satırda, yani 2A'dan da büyük diyebilirim. Şunu da diyebilirdim. 2A artı 1 büyük eşit diyebilirdim. O biraz daha pratik olmadığı için onu seçmedim. O da doğruydu yani. Ama böyle dersem ben A hakkında bir şey karar alacağım artık. Buradan bulurum. Bu bir dursun cepte. Gelelim 45. satırdaymış. Şimdi 5. satırda da son sayı 5A'dır. 40 burada bir yerde. O halde 40 için şunu diyebilirim. 40 kesinlikle 5A'dan küçük ya da eşittir. 5. satırda çünkü. Ama kimden büyük diyeceğim?
4 10.
4A'dan da garanti büyük. Çünkü 4A satırında değil, ondan bir aşağıdaki satırda. Şimdi artık bu ikisinden bir A hakkında yorum alacağım. Ve son satırda da ne varmış? 104 varmış. 104 için de ne diyelim? Bu son satır olduğu için A çarpı B'den küçük eşittir.
A çarpı B.
Peki son satır için ne diyeceğim? Şurası B inci satırsa burası ne olur? B eksi birinci satır mı? B eksi birinci satır.
evet.
Doğru.
O zaman burası da A ile çarptığıma göre B eksi 1 çarpı A diyebilirim.
A.
Yani az önce yaptığım 2A 3A kısmını burayı bilmediğim için B eksi 1 yazdım yani.
Evet.
Ondan dolayı A çarpı B eksi 1'den küçük diyeceğim. Ya da büyük daha doğrusu. Şimdi bu üç eşitsizliği artık düzenleyeceğim ve A ve B değerlerini düşüneceğim. Bakalım ne çıkacak. Şurayı hemen çözüyorum. Burayı şöyle bakarsam A buradan 21 bölü 2'den küçüktür. Şuradan bakarsam da A büyük eşittir 7 mi?
7.
Yani A aralık olarak baktığımızda 7'den büyük eşit 21 bölü 2 demek, yani 10,5 diyebiliriz ama biz yine 21 bölü 2 diyelim, fark etmez. İlk ifadeden şunu buldum. Bakalım buradan ne gelecek? Burada da 4'e bölersem A 10'dan küçük.
5'e bölersem 8'den de büyük müymüş? Eşitmiş. O halde buradan da bana şu geliyor. A için 8'den büyük eşit, 10'dan küçüktür. Artık A hakkında biraz kısıtlama yaptım. A hangi değerler olabilir o zaman gençler? Şu ikisini söyleyin.
8, 9.
8 aynen 9.
Veya 9. O halde biz A için iki değer kullanacağız. Sonra o değerler yardımıyla B'yi de bulup A artı B'yi toplayacağız. Öncelikle A 8 için bakalım. Biraz sayfayı kaydıralım şöyle. Bunu şurada kenarda mı çözeyim? A eşittir 8 için diyelim. 8 yazarsam 8 çarpı B eksi 1 küçüktür 104. O da küçük eşittir 8B. 8'e bölersem ne olur? 104 8'e bölünür mü gençler? 52. Bir daha bölsek 26, 13. Evet, sanki bölünüyor. 13 çıkıyor. Bu durumda B eksi 1 küçüktür 13. Yani B küçüktür 14 diyebiliriz. 8'e bölünce burası da değişiyor. Buradan da B küçüktür büyük eşittir değil mi?
3 işte.
Büyük eşittir 13 mü çıkıyor?
Evet.
Tabii bir tek değer kaldı burada. B'nin olacağı değer 13. Şu aralığa göre baktım. B mecburen 13 oldu. A 8'di. Demek ki toplamları 21. Bulduk. Burada alacağı değerler demek ki farklı olsaydı A artı B'nin toplamı en fazla kaç olur veya en az kaç olur ya da alacağı değerler diye sorabilirdi. Ben aslında burada A artı B'nin hep 21 olduğunu artık görmüş oldum sorunun mantığına göre ama yine de A 9 için de bir daha deneyelim. Gerçekten de ikisinde de 21 çıkacak mı bakalım. Bir de A 9 için bakayım. A 9 için. Şimdi 9 tane B eksi 1
9 B eksi 1
küçüktür 104. Bu da küçüktür 9B.
104 küçük eşittir.
Peki 104 9'a bölünmez. Küsurat kaç gelir gençler? Biri bana söylesin.
2 1.
11 civarı bir şey oluyor hocam.
Tamam, yeterli.
11,82 gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle bir şey.
Önemli değil zaten. Bize o yeterli. 1 eklersek buna B küçüktür 12 virgül küsür. 8. Peki buradan 9'a bölünce kaç gelmişti? B büyüktür 11 virgül bir şey miydi?
Evet.
Evet hocam.
Bunda eşitlik var tabii. Hangisinde eşitlik vardı? Ha, şurada vardı. O zaman B'yi ortaya koyduğumuzda
Evet, ben dedim.
12 hocam.
12,8'den küçük, 11,8'den büyük eşit. Bir dakika, şunda küçük eşitlik yok. Bu aralıkta B hangi değer olabilir? 12'den başka değer yok. 12 ile 9 toplarsak
Evet.
21.
yine 21. Zaten 21 çıkacağını öngörmüştük çünkü soru eğer bunlar farklı değer çıksaydı baştan bize söylerdi. Yani A artı B'nin en büyük değerini derdi veya alabileceği değerler derdi. Oradan ipucu verirdi. Şu ikinci kısmı yapmamıza gerek yoktu ama ben yine de garanti olsun diye ispatlamış olduk. Gördük. Evet. 21'i çıktı. Sonuç bulduk. Geçelim. Başka bir şey yok herhalde burada. Şunu da yapalım gençler. Bu dersi bitirmiş olduk böylece. Mutlak değer diğer ders başlarız. Hemen 2 dakikada çözebilir miyiz bakalım. Geometrik bir soru. Eşitsizlikle ne alakası var bir anlayacağız. Üçgen verilmiş. Alanı verilmiş. BC'yi yani X değil mi? Şurası BC. Buraya X olarak demiş.
Kontrolsüz.
Ve BC kenarı için X'in 4'ten büyük 8'den küçük olduğunu söylüyor. 4-8 aralığındaymış. AH'nin değeri yani yüksekliğin değeri soruluyor. Biz buna kısaca H mi diyelim? H diyelim. Ne yapıyoruz gençler? Alan nasıl bulunur normalde?
Taban çarpı yükseklik.
Taban çarpı yükseklik.
Taban çarpı yükseklik.
Bölü 2 değil mi?
Evet
Ha, evet
Hocam çarpımları 48'e eşit olacak.
hocam.
Hı. X çarpı H 48.
doğru 24.
Şimdi bize x'in aralığını vermiş.
Değer aralığını vermiş zaten bize x'in hocam.
Aslında şunu düşünelim biz. Önce x'in aralığını şöyle yazarsak daha iyi anlarız. X 4 ile 8 aralığında. X çarpı H demiş. O halde ben her iki tarafı H ile çarparsam 4H küçüktür XH, o da küçüktür 8H diyebilir miyim gençler?
6.
X çarpı H'nin değerini 48 olarak buldum aşağıda.
Evet hocam.
O halde şuraya 48 yazarsam 4H yani yüksekliğin 4 katı 48'den küçük, 8 katı da büyükmüş. Bu durumda parça parça az önceki soru gibi yapalım. 4H 48'den küçükse şunu biraz daha aşağı yazayım, burada karışmasın. XH eşittir 48 diyelim.
E küçüktür 10.
Buradan H küçüktür 16 gelir. Pardon 12 gelir. Buradan da 6 mı gelir? H büyüktür 6 gelir. Yani H'yi ortaya aldığımızda 12'den küçük 6'dan büyük diyebiliriz. Evet, zaten bunu sormuştu. AH dediği şey bunun değer aralığıydı. 6 ile 8 aralığı, 8 değil 12 aralığı açık aralığı diyebiliriz.
Aralık.
Mantıken de gerçi bu bulunabilir. 4'ü çarpacaksın 24 çıkması lazım. Orada çarptığın sayı kaç olabilir? 4, 12'ye çarparsan bulunur. Yarısı çünkü lazım ya. Ama mantıken bulmaktansa bu şekilde eşitsizlik çizerek de bulma şansımız var.
Var mı gençler bu soru hakkında anlamadığınız bir nokta? Dersimiz bittiği için
Yok hocam.
Yok.
uzatmayalım fazla.
Yok hocam bence.
Öyleyse bu dersimiz bitmiştir. Diğer ders yani 11.45'te görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.